Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın pür koton ipliğiyle hazırladığım fıstıklı zikzak model örneğimizi tarif edeceğim. Yine çok farklı, çok güzel bir zikzak çalışması yapacağız. Bakar mısınız, model şahane oldu. Böyle fıstıklardan oluşan çok güzel bir örnek. Şöyle arka kısmını da göstermek istiyorum. Bu ipe de bu model gerçekten çok yakıştı. Bununla neler yapabiliriz? Etol şallar yapabilirsiniz, runnerlar yapabilirsiniz, yatak örtüsü çalışması yapabilirsiniz ya da yatak runnerları olarak da hazırlayabilirsiniz. Kırlentler, battaniyeler yapılabilir, yelekler, hırkalar. Aslında aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir örnek oldu. Yapımı da gerçekten çok çok kolay ve keyifli. Mantığını kavradıktan sonra sizler eminim ki çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Model aslında sadece tek bir sıradan oluşuyor. Bir sırayı sürekli tekrar ederek böyle güzel bir zikzak model elde etmiş oluyoruz. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi sizlere tarif etmek için spagetti yarnın pür koton ipliğini kullanacağım. İçeriği %100 pamuk olan bir iplik. Dokusu da yakından bu şekilde. Tığ numaram da 3 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan mutlaka bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Bu şekilde yapacağımız ürüne göre boyutunu ne kadar istiyorsanız zincirlerinizi fazla fazla çekmeniz gerekiyor. Zikzak model çalıştığımız için buradaki çektiğimiz zincirler bakın istediğiniz ölçüden yani iki katı olacak şekilde düşünebilirsiniz. Örneğin 1 metre bir ürün çalışacaksınız. 1 metre uzunluğunda zincirinizi çektiniz. Mutlaka bir metre daha fazla zincir çekin. Yani 2 metre ile başlarsanız eğer zaten artan zinciriniz olursa sonradan keserek ya da sökerek de çıkartabilirsiniz. Buradaki ipi de sonradan kullanırsınız. Ziyan olmamış olur. Ama burada ilk sırada modeli kurduğumuz için mutlaka zincirlerinizi fazla fazla çekin. Artan zinciri çıkarmak kolay olur ama eksik kalırsa tekrardan bir sırayı komple sökmek durumunda kalabilirsiniz. Bunu da belirtmekte fayda var. Bu şekilde umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi istediğimiz ölçünün iki katı olacak şekilde bakın başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Şimdi burada küçük bir örnek tarif edeceğim için burada bakın ben de yine küçük bir örnek tarif edeceğim ama mutlaka eksik kalmasın diye fazla fazla zincirlerimi çekiyorum. Şimdi bu kadar zincir çekmek benim için yeterli. Tığımın başına doluyorum. Baştaki 1, 2, 3, 4, 5 zinciri bırakıp 6. zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Tekrar doladık. Şimdi bakın şu zincirli kısım, şu kenar kısmı. Burada trabzanları sayacağız. Birinci trabzanı ördük, doluyoruz. Bir diğer zincire İkinci ikili trabzan doluyoruz. Üçüncü zincire, yani sıradaki zincire üçüncü trabzan. Bu şekilde sırayla 6 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. 2, 4, 5 ve 6. Bakın 2, 4, 6. 6 tane trabzanımızı ördük. Şimdi burada tığımızın başına doluyoruz. Fıstık noktamızı oluşturacağız. Bir diğer zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz ve tığda bekletiyoruz. Tekrar doladık. Aynı zincir içerisine batarak ikinci kez ilmeğimizi uzattık. Doluyoruz. Aynı zincire batarak üçüncü kez ilmeği uzattık. Doluyoruz. Aynı zincire batıp 4 kez bakın fıstığımızı bu şekilde doldurduk. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre 3 de doldurabilirsiniz, 5 de doldurabilirsiniz. Dolgunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar sayıyı azaltabilir, artırabilirsiniz. Şimdi burada fıstığı farklı kapatıyoruz. Bakın doladık. Son bir tane ilmek kalana kadar doladığımız ipi diğer ilmeklerin içerisinden geçiriyoruz. Son iki ilmek kalıyor beklettiğimiz ilmekte. Tekrar dolayıp bu iki ilmeği kapatıyoruz. Sonra 1, 2, 3 zincir çekip tığımızın başına dolayarak aynı zincire, fıstığı ördüğümüz zincirin içerisine tekrar gelerek bu fıstıktan ikincisini yapıyoruz. Aynısını yapıyoruz. 1 doladık. 2, 3, 4 kez doldurdum ben. İkinci fıstığımızı ördük, doluyoruz. Son bir ilmek kalana kadar diğer ilmeği çıkardık. 2 ilmek kalıyor, doluyoruz. İkisinin içerisinden geçirerek fıstığı kapatmış olduk bakın. Bu şekilde iki tane fıstığımızı ördük. Tığımızın başına direkt doluyoruz kapatmadan sonra. Alt kısımda bir iki tane zincir atlayarak üçüncü zincirin içerisine batıp ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte doladık. Bir diğer zincirin içerisine batıp ikinci trabzan. Bakın iki tane fıstıktan sonra şurada iki boşluk var. Şimdi iki tane trabzanımızı ördük. Bu trabzanları 4'e tamamlıyoruz. 3 ve 4. Bakın 4 tane trabzanı ördük. Tığımızın başına doluyoruz. Alt kısımda 1, 2, 3, 4 zincir bırakıp 5. zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bu noktada bu trabzanla beraber 6 tane trabzan öreceğiz. İkinci trabzan doluyoruz. Diğer zincire üçüncü trabzan, Bir diğer zincire 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzanımızı hazırladık. Şimdi bakın şu fıstıklı noktayı yapacağız. Hep tepe noktalarda fıstıklı kısmı çalışıyoruz. Burada şu kenar noktasını görmeyin. Burada zincirle başlangıç yaptığımız noktadan sonra 6 trabzan, 2 fıstık, 4 trabzan eksiltmeyi yaptık. Tekrar bakın şu kısmı yapıyoruz. 6 trabzan, fıstıklı noktayı yapıp aşağıda bitireceğiz. Şimdi 6 tane trabzan ördükten sonra doluyoruz. Bir diğer zincirin içerisine tekrar fıstık örüyoruz. 1, 2, 3, 4 kez doldurduk. Doluyoruz. Son 2 ilmek kalıyor. İkisini kapattıktan sonra 1, 2, 3 zincir doladık. Aynı zincirin içerisine gelerek ikinci fıstığı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 kez doldurduk. Topluyoruz ilmekleri. Son 2 ilmek kalıyor. Doladık. İkisini de kapatıyoruz. Şimdi tığımızın başına dolayarak yine 1-2 tane zincir atlayıp 3. zincirin içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. 4 adet 1, 2, 3 ve 4. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şimdi burada 6 trabzanla başladık. 2 fıstık, 4 trabzan eksiltme yaptık. Tekrar 6 trabzan, 2 tane fıstık, 4 trabzan şeklinde ilerledik. Şimdi örgümüzü bakın bundan sonra eğer uzatmak istiyorsanız yapacağımız işlem bakın. Şimdi 4 trabzandan sonra şurada bir eksiltme yaptık. Aynı eksiltmeyi yaparak burada 6 trabzan örüp 2 fıstık, 4 trabzan. Yukarı çıkarken 6 trabzan, aşağı inerken 4 trabzan şeklinde düşünebilirsiniz. Bakın zikzak örneğimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Şimdi burada bitiş ve başlangıçlar aynı değil. Normalde zikzak örneğinde ne yaparız? Nasıl başlamışsak öyle bitiririz. Ama bunda öyle değil. 6 trabzanla başlıyoruz. Bakın 4 trabzanla bitirip şurada bitiş kısmını yapacağız. Aynı şuradaki yuvayı elde etmemiz gerekiyor. Burada da şimdi artık bitireceğiz. Şimdi iki örnekle tarif edeceğim. Bakın şöyle diğer büyük örnekte gösterecek olursam çok rahat anlaşılacaktır. Sayılar oldukça belirgin. İsterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz bu aşamada. Şimdi bu sıra aslında tek sıradan oluşan bir model. Hep kendini tekrar edecek. Sadece batacağımız noktalar farklı. Şimdi bunu hemen birlikte yapalım. 4 tane trabzanımızı ördük. Tığımızın başını zincir vesaire çekmeden doluyoruz. 1-2 boşluk bırakıp 3. boşluğun içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. Başta 5 zincir bırakmıştık. Bakın bu yukarı çıkma noktamız olmuş olacak. Şimdi artık yukarı çıkarken 1, 2, 3 zincir çekeceğiz. Eğer kasma yaparsa 4 zincir de çekebilirsiniz. Bu hiç önemli değil. Örgümüzü çeviriyoruz. 3 zincirden sonra tığımızın başına doluyoruz. Şimdi bizim burada bakın başlangıçta baz alacağımız nokta şu fıstığın tepe boşluğu.
Fıstığın tepe boşluğundan önceki trabzan boşluğuna batacağız. Bakın fıstıktan önceki trabzan. Hiç burada boşluk saymaya gerek yok. İsterseniz sayabilirsiniz ama hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Fıstıktan önceki, bakın fıstığın tepe noktası burası. Fıstıktan önceki trabzanın tepesine batıyoruz bakın. Bunun tepesine batarak ikili trabzan doluyoruz. İkinci trabzanı mutlaka fıstığın tepesine yapmamız gerekiyor. İkinci ikili trabzanı da fıstığın üzerine yaptık. Bakın bu şekilde başlarsanız hiç örgünüz karışmaz. Doluyoruz. Şimdi 3 zincirlik boşluğa geldik. 4 tane ikili trabzan öreceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi toplamda burada 6 tane ikili trabzan örmüş olduk bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 trabzanı başlangıç gibi düşünün. Şu tarafta bu şekilde başlamıştık. Şimdi burada 6 trabzan doluyoruz. Buradaki ikinci gelen fıstığın şöyle tepesine batacağız. Bakın tepe boşluğunu kullanacağız. Fıstığın tepesine batarak buraya 2 tane fıstık oluşturacağız. 1, 2, 3, 4. Fıstığı yine aynı şekilde kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir doladık. Aynı boşluğa gelerek ikinci fıstığı örüyoruz. 1, 2, 3, 4. İlmekleri topluyoruz. Son 2 ilmek kalıyor. Doladık. 2 ilmeği de kapatıyoruz. Tığımızın başına dolayarak şimdi burada bakın 2, 4, 6 tane trabzan var. Biz bunun 4 tanesini öreceğiz. Ne yapıyorduk? Yukarı çıkarken 6, aşağı inerken 4 trabzan örüyorduk. Doladık. Hemen sıradaki gelen boşluğa batıyoruz. Trabzanın boşluğuna ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzan ördük. Tığımın başına doluyorum. Şimdi eksiltme noktası bakın. Şu kısımlar. Burada yine eksiltme yapacağız. Tığımın başına doluyorum. Burada 4 trabzanı ördükten sonra bakın eksiltme yapacağız ve 2 tane fıstık bizi karşılıyor. Yine ben başlangıçta yaptığım gibi fıstığı baz alıyorum bakın. Fıstığın tepesine bir trabzan öreceğim. Bir de bir önceki boşluğuna trabzan öreceğim. Bu da trabzanın tepe noktası oluyor bakın. Hemen isterseniz boşluk sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batmış olacağız. Böyle tek tek saymak yerine hemen sıradaki gelen fıstığın tepesinden önceki boşluğa batıyorum. Trabzanın boşluğuna hemen bir tane ikili trabzan örüyorum. Yani böyle çalışmak daha pratik oluyor. Şimdi fıstığın tepesine batıp ikinci ikili trabzanı örüyoruz bakın.
Fıstığın tepesine ve bir önceki noktaya trabzan ördük. Şimdi yine 3 zincirlik nokta bizi karşılıyor. Bu 3 zincirin olduğu boşluğa 4 tane ikili trabzan örerek trabzanları 6'ya tamamlamış oluyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4. Başlangıçla beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzanı elde etmiş olduk. Doluyoruz ve sıradaki ikinci fıstık geliyor. Bakın bizi karşıladı. Hemen bunun tepesine 2 tane fıstık örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Topluyoruz. Kapattık. 1, 2, 3 zincir. Aynı boşluğa gelip ikinci fıstığı örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Kapattık. Doluyoruz. Şimdi burada 6 tane trabzanımız var. Bunun 4 tanesini örüyoruz. Hiç boşluk atlamadan. Sıradaki boşluğa batıp başlarken zincirde 2 tane atlamıştık ama bundan sonra atlamıyoruz. Hemen gelen trabzana batıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. trabzan. Bakın aşağı inerken 4 trabzan, yukarı çıkarken 6 trabzan. Bu mantığı kavradıktan sonra çok rahatlıkla yaparsınız. Yukarı çıkarken 6 trabzan, 2 tane fıstık, aşağı inerken 4 trabzan, eksiltme, yukarı çıkarken 6 trabzan, 2 fıstık, aşağı inerken 4 trabzan. Bitiş ve başlangıçta tamamen aynı şekilde, aynı mantıkla ilerliyor. Şimdi doluyoruz. 4 tane ikili trabzanı ördükten sonra şurada zincirle oluşturduğumuz bir boşluk vardı. Bu geniş boşluğa batıp ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bakın bitişi bu şekilde yapmış olduk. 2 tane. Bu kenarın düz çıkabilmesi için burada eksiltmeler var. Hiç sayı saymıyoruz. Bakın sadece trabzanlarımızı sayarak bu noktada 4 trabzan örerek hemen buradaki boşluğa batıp trabzanımızı ördük. Bu bize zincir boşluğunu vermiş oluyor aslında. 1, 2, 3 zincir çekip yine örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi yine tamamen aynı mantıkla örgümüzü ilerleteceğiz. Doluyorum. Bu aşamaya kadar örgü bilenler çok rahatlıkla yapacak ama hiç örgü bilmeyenler için detaylı bir şekilde anlatmaya devam etmekte fayda var. 3 tane zincirimizi çektikten sonra doluyoruz. Bakın yine buradaki fıstığı baz alıyorum. Fıstığın tepesi ve bir önceki boşluğu. Fıstığın tepesi ve bir önceki boşluktan batıp hemen ikili trabzanlarımı örmeye başlıyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci trabzanım mutlaka ilk fıstığın tepesine gelmeli. Sonra kalan 4 trabzanı da 3 zincirlik boşluğa örmeliyim. 1, 2, 3, 4. Toplamda 6 adet ikili trabzanımız oldu. Doluyoruz. Buradaki gelen ikinci fıstığın hemen tepesine 2 tane fıstığımızı oluşturuyoruz aynı şekilde.
Birinci fıstığımızı ördük. Arada 3 zincir var. Doluyoruz ve hemen ikinci fıstığımızı örüyoruz. 2, 3, 4 kez batarak fıstığımızı kapattık. Şimdi yukarı çıkarken 6 trabzanla çıkmıştık. Aşağı inerken 4 trabzanla ineceğiz. 4 trabzanla da aşağı inerken alt kısımda her zaman 6 trabzan bizi karşılıyor olacak. Fıstığımızı ördükten sonra sıradaki gelen trabzanın tepesine batarak 4 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzanımızı ördük. Bakın hiç trabzanları saymadan direkt sıradaki gelen fıstığın tepesini buluyorum. Ve bir önceki trabzana batıp, yani fıstığın tepesindeki boşluktan bir önceki boşluğa batıp yine trabzanımı örüyorum. Yukarı çıkacağız. Hemen ikinci ikili trabzanımız fıstığın tepesine denk geliyor. Bakın bu şekilde. Sonra 3 zincirlik boşluğa 4 tane ikili trabzan, 1, 2, 3, 4. Yukarı çıkarken yine 6 trabzanı bu şekilde elde etmiş olduk. Doluyoruz. İkinci fıstığın tepesine de hemen 2 tane fıstığımızı örüyoruz. Arada 3 zincir var. 1, 2, 3. İkinci fıstığımızı da örerek bu noktayı tamamlıyoruz. Bitişi de nasıl yapıyorduk? Yine aşağı inerek yapıyoruz. Fıstığı kapattıktan sonra sıradaki, bakın şu trabzanın hemen tepesine batarak 4 tane ikili trabzan örüyoruz sırasıyla. 2, 3, 4. Son 2 tane boşluk kalıyor. Biz bunları hiç dokunmadan direkt 3 zincirlik geniş boşluğumuza batıp ilmek çıkarıyoruz. Eğer kasma yaparsa üçlü trabzan da yapabilirsiniz. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte kapatma da yapabilirsiniz. Ben biraz gevşek ördüğüm için ikili trabzan bende problem olmadı. Ama eliniz çok sıkıysa eğer üçlü trabzanla da bu bitişi yapabilirsiniz. Bakın örneğimizin tarifi sadece bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok güzel bir görüntü oluşuyor. Böyle fıstıklar falan, bakın çok güzel bir görüntü sağlıyor. Bu şekilde istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şöyle göstermek gerekirse. Gerçekten çok güzel bir model, tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.